Mahmut Bey, hayırlı olsun. Ee, öncelikle e, Türkiye'nin cennet e, tatil beldelerinden biri olan Marmaris'te güzel bir proje başladınız. Ee, daha doğrusu devam eden bir projenizin yanında bir konut projesi hayata geçiriyorsunuz. Projenin detaylarını sizden dinlemek isteriz.
Tabii ki e, az evvel sizin de buyurduğunuz gibi e, Marmaris'in, hatta Türkiye'nin en güzel koylarından birisinde, e, Marmaris'in İçmeler bölgesinde Kızılbük Koyu'nda seksen iki çok özel daireden oluşan bir projemize bugün start veriyoruz. Marmaris e, Reserve projemiz, Reserve by Kızılbük. Bu projemizin e, pek çok ilkleri var. Biliyorsunuz Sinpaş grubu olarak biz sektörde hep ilkleri gerçekleştiren, hep yenilikler getiren bir kurumuz. Yine e, Türkiye'de belki örneğin ilk defa göreceğimiz bir konseptimiz var burada. E, burada yatırımcısı olduğunuz konutunuza sadece bavulunuzu alıp gidiyorsunuz. İçindeki küçük ev aletlerine kadar her detayı düşünülmüş e, ve e, beş yıldızlı otel konforunda dizayn edilmiş, döşenmiş ve yine beş yıldızlı otel konforunda düzenli olarak hizmet alan e, evler burası. Yine e, bize özel bir e, bu konsepte biz bize özel olarak Full Decorated Full Services dedik. E, bütün servisleri aldığınız ve tamamen e, A'dan Z'ye dekore edilmiş, bütün detayları düşünülmüş çok özel evler bunlar.
İsterseniz oturun, isterseniz kiraya verin. Konsept bu galiba.
Aynen öyle. Dönemsel olarak oradaki işletmemiz çatısı altında bunlar işletilebilir de, kiraya verilebilir. Buradan ciddi bir gelir de elde edilebilir. Ama dileyen müşterilerimize diledikleri dönemler evlerini kullanabilirler.
Denize sıfır gördüğümüz kadarıyla resimlerinden.
Aynen Kızılbük Koyu'nda Kızılkum plajına e, sıfır olarak konumlandı.
Evet.
Hemen e, aynen kendine ait bir plajı var ve evinizden çıktığınızda direkt Kızılkum ve o Ege'nin muhteşem deniziyle buluşuyorsunuz.
Kendine ait bir plajı var. Peki daire büyüklükleri nasıl?
Daire büyüklüklerimiz altmış ila iki yüz kırk metrekare arasında değişiyor. Değişik ebatlarda, boyutlarda her ihtiyaca uygun dairelerimiz var.
Var. Peki inşaata başladınız mı?
Tabii ki inşaatımız devam ediyor, hızla devam ediyor. Kısmet olursa önümüzdeki yıl sonuna, iki bin yirmi dördün sonuna teslim, teslim edeceğiz.
Teslim edeceksiniz. Evet.
Evet.
Peki e, biraz da fiyatlardan bahseder misiniz bize kısaca?
Fiyatlarımız da e, on beş ila e, kırk beş milyon lira arasında değişiyor.
Arasında değişiyor. E, peki e, nasıl görüyorsunuz? E, e, beklentinizi karşılayacak seviyede mi şu anki satışlar? Nasıl bir e, satış grafiği izliyorsunuz projede?
Esasen e, biz kendi müşterilerimize dönük bir e, kapalı bir event yaptık bundan birkaç gün evvel.
E, seksen iki ev diyoruz ama an itibariyle stoğumuz elliler civarında, yaklaşık üçte birini e, an itibariyle sattık.
Sattınız.
Evet.
on altı milyondan başlayan fiyatlar var dediniz. bir artı bir fiyatlarınız değil mi bu?
Doğrudur. Doğrudur, doğrudur.
on altı milyon. Peki e, e, ödeme anlamında e, nasıl bir avantaj sağlıyorsunuz müşterilerinize? E, malum bugünlerde kredilere ulaşmak oldukça güç. E, sizin grubunuzun bünyesinde de böyle bir kredilendirme çalışması yapılabiliyor mu?
Tabii ki e, yine şu anda güncel olarak sektörde olmayan bir uygulama, tamamen T L bazlı, vade farksız ve şirket bünyesinde ödeme avantajıyla yatırımcılarımız buradan ev sahibi olabilirler.
Kaç aylara kadar çıkabiliyorsunuz?
otuz aya kadar, otuza kadar, evet.
otuz aya kadar çıkabiliyorsunuz. Çok güzel. Bu gerçekten büyük bir avantaj aslında. Ee, vade farksız, aynen.
Hem T L bazında hem de vade farksız.
Bir yıl sonra da iki bin, iki, bir yıl sonra yirmi dördün sonunda teslim, oldukça da yakın bir dönem aslına bakarsanız.
Teslim. iki bin yirmi dördün sonunda tes-, teslim. Aynen. Aynen.
Peki e, inşaat sektörüyle ilgili önümüzdeki dönem için kısaca bize ne söyleyebilirsiniz? Nasıl görüyorsunuz? Fiyatlar belli bir noktalara geldi. Daha da ileriye gidecek mi?
Şimdi tabii e, dövizde biraz hareketlenme var. E, daha önemlisi bu dönemde sektörün canını en fazla yakan konu işçilik. Asgari ücret zammı söz konusu yakın vadede biliyorsunuz. Hükümetimiz açıkladı. Ve aynı zamanda deprem bölgesi çok ciddi manada bir iş gücü çekti sektörden. Bütün bunlar e, işçi piyasasında bir e, darlığa, bir darboğaza neden olmuş vaziyette. E, bu darboğaz e, bize fiyat artışı olarak geri dönüyor. Bunlar da direkt maliyetlerimizi etkiliyor. Yine dövizdeki hareketlenme, dövize bağlı temel sektörlerde, çimento, demir, çelik gibi temel sektörlerdeki fiyatların yükselmesi anlamına geliyor.
Yine de
Bu da maliyet baskısıyla bizim önümüzde olacak.
evet. Peki Sinpaş grubunun kuruluşu Kızılbük G Y O, önümüzdeki dönemde yeni yatırımlar var mı? Başka projeler olacak mı?
Olacak. Yani biz bu konuyla ilgili çalışmalar yapıyoruz ama henüz netleşmiş, imzalanmış veya yatırıma dönmüş, dönecek bir, e, bir çalışmamızı lanse edebilir durumda değiliz.
Çalışma yok.
Ama halka arzda da yatırımcılarımıza sözümüz var. Biz yeni yatırımlarla Kızılbük G Y O'nun e, geliştirdiği ve ilerlettiği bu devre mülk, termal, devre tatil konseptini zenginleştireceğiz. Bu konudaki yatırımlarımızı zenginleştireceğiz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.